Selamun aleyküm kardeşlerim. Evet agalar. Son çektiğim short ve güvenilir videolarından sonra karşınıza gene bir dolandırıcı videosuyla çıkmak istemezdim. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi abi dolandırıcı ibneler. Arkadaşlar, ne yazık ki gene bir dolandırıcı bahis sitesi videosuyla baş başayız. Bu arkadaşların her yanı faul kankalar. Amına koyayım yani adamlar hakikaten kendilerine düzgün bir isim bulmuşlar. Faulbet amına koyayım. Baştan fauller. Ya arkadaşlar, adam yüz seksen iki T L yatırım yapmış. Bahis almış. Kombine bahis almış. İçine de basket maçlarından koymuş. Neymiş efendim? Aynı iki kuponunda iki, o maçın ikisi de varmış. Yani tek maçı iki ayrı kupona yaz. Ya sana ne kardeşim ya? Hadi adam demiş ki tamam, kuralsa kural, ne yapacağız? İşte şu kadara kadar çevirim yapman lazım. Ulan adam gene bahis almış, gene kazanmış. E sen bir elliden aldın, bir seksenden alman lazım. Şimdi bu adam gidecek, örnek veriyorum, bir seksenden alacak. Kaybetti, sıkıntı yok. Zaten amaç oydu. Kazandı. Bu sefer de iki mi diyeceksin? Kazandı, üç mü diyeceksin? Ne olacak? Nereye kadar gidecek bu? O kaybedinceye kadar. E sen nesin o zaman? Dolandırıcı bir bahis sitesisin. Sen bir dolandırıcısın. Başka bir açıklaması var mı kardeşim? Yok. Arkadaşlar, buradan Faulbet'i ifşa ediyorum. Bu adamlar tam bir dolandırıcıdır. Dolandırıcı bahis kelimesinin bence hak ettikleri listesine girmeleri lazım. Kesinlikle dolandırıcı bir bahis sitesi arkadaşlar. Bu siteden uzak durun. Sakın, güvenilir bir bahis sitesi değil çünkü. O yüzden de adamın yüz seksen iki lira yatırımı var. Adam bin sekiz yüz lira yapmış bunu. bin sekiz yüz liraya artık doğru düzgün adam market alışveriş yapamıyor. Sen bu adamın bu parasını ödeyemiyorsun. Hayırdır ya? Hayırdır ya? Arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin. Faulbet'ten uzak durun. Adamların hem tipi hem sitesi faul. Kendinize çok dikkat edin. Dolandırıcı bahis sitelerinden uzak durun kardeşlerim. Yani şu adamın yaşadığı rezilliğe bakın bin sekiz yüz lira için. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bu adam şimdi küçük yatırdı. Ya büyük yatırsaydı? Gitti para. Bak. Belaya bak. Olacak işler değil arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum.
Mantar gibi bahis sitesi türüyor arkadaşlar. Her gün günde yüz tane açılıyor. Bu adamlardan uzak durun. Bu adamların kasası masası yok. Bu adamlar siz kaybettikçe varsınız onlar için. Baktınız kazanıyorsunuz, şutingen yapıyorlar, parayı cebe indiriyorlar. Bu adamların başka derdi yok. Yanlış anlamayın. Domain satın almak on iki dolar agalar. Ayıktırayım yani. Bu adamlar bu işi yapmaktan vazgeçmeyecekler. O yüzden siz de bu mantar gibi türeyen sitelere güvenmeyeceksiniz arkadaşlar. Dolandırıcı bir bahis sitesi mağduru olmak istemiyorsanız. Gördüğünüz gibi adam şu yazışmaya yazık ya bin sekiz yüz lira için. Şu hale bak yani. Adamı bin sekiz yüz lira için ne kadar uğraştırıyorlar. Evet değerli kardeşlerim, Faulbet'i buradan ifşa ettik. Siz de artık top sizde. Dostunuza, eşinize videoyu göstermeseniz bile anlatın. Ama daha fazla kişiye görünsün istiyorsanız, benimle samimiyetime inanıyorsanız paylaşın ki kardeşim videonun izlenmesi artsın. Ben delikanlı gibi konuşuyorum. Herkes görsün. Biraz da sizin elinizde böyle şeyler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin.